Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mantarlı ıspanak kavurması tarifiyle karşınıza geldim. Tam da mevsimi artık malumunuz kış mevsimi, kışında ıspanak, bilimum sebze <laughs> seviyorsanız eğer yapılması en güzel, en kolay olan yemeklerden bir tanesi. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Ben baştan ön hazırlığımı yaptım ki sizi çok fazla dinletip de sıkmamak adına hemen malzemelerimi sayıyorum size. Burada iki orta boy soğanımız var. Hatta biraz büyük boyda diyebilirim. Bayağı soğanlı olmasında fayda var çünkü lezzet verecek. Yarım çay bardağı kadar da sıvı yağımı döktüm tavama, kavurmak üzere bıraktım. Ispanaklarımı güzelce yıkadım tabii ki. Sirkeli suda bekletip bir gün boyunca yıkama aşaması <laughs> sürdü benim için zaten. Daha sonrasında da kaynar suyuma, tencereme kaynar suyumu koyup şöyle bir batırıp çıkardım. Hiçbir şekilde yumuşamadı. Hala diriliklerini koruyor. Sadece hafif rengini bir koyulttuk, o kadar. İlk diriliğini atmış oldu. Doğranmış mantarlarımız burada. Yaklaşık 250 gram kadar, çok fazla değil. Siz fazla seviyorsanız artırabilirsiniz ya da eksiltebilirsiniz, tercihinize bağlı. Burada da 1,5 tatlı kaşığı pul biberimiz ve yarım çay kaşığı kadar karabiberimiz var. Tuzunu da zaten siz kendi kafanıza göre ayarlayabilirsiniz. Malzemelerimiz bu kadar. Hemen başlayalım. Ocağımın altını yakıyorum ve soğanlarımı güzel böyle rengi dönüp de tamamen kavrulana kadar karıştıra karıştıra kavuracağım. Şöyle. Daha sonrasında da mantarlarımızı koyacağız. Soğanlarımız kavrulsun, ben hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, soğanlarım çok güzel kavruldu. Daha fazla yanmasına müsaade etmeden hemen mantarlarımı içine atıyorum. Çünkü yanık tadı gelsin istemiyorum. Gördüğünüz gibi doğranmış, temizlenmiş mantarlarımız. Bunları da şöyle bir kavuracağız. Mantar kendi suyunu salacak. Daha sonra çekecek. Ondan sonra bu yaklaşık 10 dakikada zaten oluyor. Mantar biliyorsunuz çabuk pişen bir malzeme. O yüzden çok fazla bekletmeyecek sizi. Ortalama pişme süresi yarım saat 40 dakika aralığında zaten. Çok fazla değil. Ispanak da çabuk pişen bir malzeme çünkü biliyorsunuz. Şöyle soğanlarla tadını birbirine geçireceğim. Sonra kapağını kapatıp bunun kavrulmasını bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, mantarlarım da çok güzel artık pembeleşmeye, renkleri dönmeye başladı. Buradan kavrulduğunu anlayabiliriz. Gördüğünüz gibi böyle yavaş yavaş pembeleşmeye başladılar. Soğanlarım da çok güzel karamelize oldu onlarla beraber. Şimdi artık baharat aşamasına geçebiliriz. Ben az önce söylemeyi unutmuşum bu arada. Hemen onu hazırladım kamera arkasında. Yarım yemek kaşığı biber ve domates salçası karışımımız var. Bundan da mutlaka ekleyelim. Salça da lezzet verecek çünkü. Bunu söylemeyi unutmuşum az önce. Salçamızı koyduk. Daha sonra baharatlarımı alıyorum. Karabiber ve pul biber sadece. Bunları da şöyle ezeceğim hemen.
Zaten ıspanaklarımızı da şöyle bir kaynar suya batırıp çıkardığımız için çok daha çabuk pişecekler. Mantarlarımızı o yüzden de artık tamamen pişmiş duruma getirdik. Çiğ kalmasını istemedim çünkü. Zaten dediğim gibi çok çabuk pişiyor. O yüzden çok kolay bir tarif. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Kış mevsiminde hem çok vitaminli hem de yani her sebzeyi mevsiminde tüketilmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Bundan dolayı da ıspanağı çokça tüketmeye çalışıyoruz kış mevsiminde. Mantar da zaten vazgeçilmez yiyeceklerimizden. Eğer mantar seviyorsanız bu tariften vazgeçemezsiniz diye düşünüyorum. Artık ıspanaklarımızı ekleyebiliriz. Son olarak bunları da koyalım. Şöyle bir karıştırıp altını kapağını kapatacağım ve pişmeye bırakacağım. Evet, gördüğünüz gibi. Altını kısıyorum bu arada. Gördüğünüz gibi mantarlarımız o kadar da güzel görüntü veriyor ki. Yani böyle mantar sevmeyeni, ıspanak sevmeyeni sevdirir bu tarif. Öyle söyleyeyim ben. Yeşil yeşil ıspanaklar, beyaz beyaz arada görünen mantar taneleri inanılmaz lezzetli. Piştikten sonra eğer seviyorsanız üzerine yumurta da kırabilirsiniz. Biz bir kısım yumurtalı bir kısım yumurtasız yiyoruz ailede. O yüzden 2 tane yumurta kırmak istiyorum. O aşamayı da zaten göstereceğim size.
Anne konuşamıyorum.
Hoş geldin anneciğim. Hoş geldin bebeğim.
Geldim.
Hoş geldin. Yemek yapıyorum ben de yine.
Ne yapayım?
Yardıma mı geldin bana?
Ay, anne bu taşıyor.
Oğlum arkadaşlar. Baş yardımcım, tek yardımcım. <laughs> Birlikte yapıyoruz biz genelde mutfakta yemeklerimizi. O da çünkü mutfakla uğraşmaktan çok zevk alan bir çocuk. Hem birlikte aktivite hem de onun için güzel eğitici bir etkinlik oluyor. Evet, artık karıştı. Bunu ben artık kapağını kapatıp pişme aşamasına bırakıyorum. Eğer biraz gözünüze kuru gelirse böyle bir yarım su bardağı kadar su ekleyebilirsiniz. Şu anda benim için iyi ama belki birkaç dakika suyunu çektikten sonra eklemek isteyebilirim. Onu da yine size göstereceğim zaten. Evet arkadaşlar, bir 5 dakika kadar pişti. Baktım suyu biraz az gelecek. Şimdi benim oğlum suyunu ekleyecek değil mi anneciğim? Hoppala! <laughs> Yarım su bardağı su arkadaşlar. <laughs> Sadece yarım su bardağı su ekledim. Çünkü biraz böyle suyuyla birbirine geçsin istiyorum. Gördüğünüz gibi dibine zaten su geldi. Onu çekecek, merak etmeyin. Öyle sulu kalmayacak. Sulu bir yemek olmayacak yani.
Bu aşamada istediğiniz kadar tuz damak tadınıza göre ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben ıspanaklarımı suya batırırken tuzluydu benim kaynar suyum. Ondan dolayı tuzu yeterli gibi. Eksik olursa eklerim. Siz de kendi damak tadınıza göre su oranını ayarlayabilirsiniz. Artık altını açıyorum ve tamamen kapağını kapatıp 10-15 dakika kadar pişmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, ıspanaklı, mantarlı ıspanaklarım artık yemeğe hazır durumda. Dediğim gibi isteyen bu şekilde tüketebilir. Biz bir kısım böyle seviyoruz. Ben bir kısmını ayırdım.
Arkadaşlar bakın, siz şirinleri izliyorsanız şu mantarlara bakın, şirinlerin evi.
Evet, şirinlerin evi gibi mantarlarımız var. <laughs> İsteyen olursa da yumurta kırabilir. Ben şimdi bu geri kalan kısmına bir kısım ayırdım. Daha sonrasında da 2 tane yumurta kıracağım. İsteyen varsa eğer.
Arkadaşlar yumurtalar olunca hemen seslenir.
Hemen seslenir bize. <laughs>
Yumurta yanına gelince hiç yumurta vermez bize.
Vermez bize. Kıt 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 kıdak.
Bırak huysuz tavuk ne olacak?
Huysuz tavuk. Ne olacak? Arkadaşlar biz yumurtayı Kayhan'a sevdirebilmek için şarkılar, türküler, neler neler <laughs> yapıyoruz.
Deniyoruz. Deniyoruz dese.
Şöyle çok hafif yumurtalara da tuz gezdiriyorum ki çok tuzsuz olmasınlar. Daha sonra kapağını kapatıyoruz ve son halini göstermek üzere bekliyoruz.
Yumurtalar olunca hemen seslenir.
Evet arkadaşlar, artık yemeğimiz çok güzel hazır oldu. Yumurtaları ben şöyle bir hafif bir kaşığımı dokundurdum ki dağılsın, etrafına yayılsın diye.
Ay.
Gördüğünüz gibi hala daha dumanı üstünde şıkır şıkır kaynıyor ve inanılmaz güzel kokuyor. Görmeniz lazım, mutlaka tatmanız lazım.
Koklayabilir.
Tat anneciğim. Kokla. <laughs>
Bakayım.
Evet.
Mantarlar da pişmiş.
Tabii ki her şeyi pişti, çok da güzel oldu. Ben şöyle son halini görmeniz için size buraya koyacağım. Ondan önce ne anlatacağım? Burada bu arada küçük tenceremde belki gözüne çarpan olmuştur arkadaşların. Burada mercimek çorbam var arkadaşlar. Bugün böyle bir menü oluşturdum. Size de belki fikir olur diye paylaşmak istedim.
Ay.
Nane soslu, pul biberli, tavuk suyuyla yapılmış inanılmaz lezzetli ve sağlıklı bir mercimek çorbası.
Ay. Başım dönüyor.
Bilmiyorum siz tavuk suyu kullanıyor musunuz mercimek çorbalarınızda ama biz çok seviyoruz. Ve oğlum benim çok fazla et tüketen bir çocuk olmadığı için etin her türlüsünü ona göstermeden <laughs> yedirmeye çalışıyorum ben. Bu da yine size fikir olsun. Çocuğu et yemeyen varsa eğer bu şekilde değerlendirilebilir. İsterseniz daha sonra onun tarifini de paylaşabilirim.
Ay. Ay.
Evet, ıspanağımız da bu şekilde hazır oldu. Yumurtalı, mantarlı ıspanak.
Yaşım.
İsterseniz yumurtasızını da deneyebilirsiniz. Bu şekilde harika lezzetli, inanılmaz sağlıklı bir yemek. Şimdiden denemek, yapmak isteyen olan varsa afiyetler olsun diyorum. Dediğim gibi yaklaşık yarım saat, 40 dakikayı bulmadı hatta. Yarım saatte yemeğim hazır olmuştu. Bir ön aşamasında da ön hazırlık aşaması vardı. Onu da katarsanız bir saatin içinde inanılmaz güzel bir yemek yapmış olursunuz.
Denemek isteyenlere afiyetler olsun diyorum.
Ay.
Biz şimdi çok fazla beklemeden, soğutmadan sıcak sıcak ekmeğimizi bana bana yemek istiyoruz sıcacık çorbamızla bu kış günlerinde. Bugün de böyle oldu menü tercihimiz. Size de fikir olur inşallah. İnşallah beğenmişsinizdir. Videolarımızda beğenilerinizi ve yorumlarınızı lütfen bizden eksik etmeyin.
Anne.
Onlar bizim için çok kıymetli. Yorumları tek tek kendimiz okuyoruz. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Zaman zaman yetişebiliyoruz, zaman zaman yetişemiyoruz.
Anne.
Efendim anneciğim.
Videosunda ne oldu deneyin ya. Bir kere deneyin.
<laughs> Bir kere deneyin ya. Çok güzel oluyor çünkü. Ben Kayhan'a böyle söylüyorum. Bir kere dene çok güzel diyorum yemediği yemekleri. Siz de bir deneyin, mutlaka vazgeçemeyip ikinci, üçüncü defa yapacaksınızdır. Deneyiminiz olursa eğer yorumlara fikirlerinizi mutlaka beklerim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Mutfağımdan bugün de mis kokulu sevgilerle.